Ne oldu? Niye topladın onu?
Leş gibi çünkü.
Leş gibi mi? Abla 4 defa yıkadık, ütüledik, mis gibi ya o.
Gülben üstünde öbek öbek lekeler var, görmüyor musun? Ben bununla bu şekilde evlenemem.
Tamam. Tamam ver ben yıkayayım onu. Ver.
Ay istemez. Senin yaptığın iş ortada, kendim yaparım ben.
Ablacığım nikah gecenden gününden önce çamaşır mı yıkayacaksın? Olmaz. Ver ben sana yıkarım. Yat dinlen sen.
Yıkarım ben. Ki yıkayacağım evet. Ben evlenirken her şey tam olacak.
Abla.
Philips präsentiert OneBlade. Eine Klinge, alle Styles.
Bana gönder videoyu.
Trimmen, stylen, rasieren. Philips OneBlade. Dein Style. Ganz einfach. Gemeinsam machen wir das Leben besser. Philips.
Johnny? Dracu? Du bist ein Mensch und ich bin ein Monster. Ich habe die totale Barfplauze.
Das Hotel wird monstermäßig verwandelt.
Was geht hier eigentlich vor? Lobby? Wenn wir euch nicht bald wieder hinkriegen, werdet ihr für immer so bleiben.
Die Mission ist, die Bande zurückzuverwandeln.
Salak ya.
Kile.
Ich hab sie!
Abla, abim arıyor. Aç çabuk. Aç çabuk. Açtım. Alo Han.
Abla iyi misin?
Değilim. Ne zaman geliyorsun?
Yarın.
Ya uçağım gecikirse, aksilik olursa
İyice bir kudurdu iyice.
Hı?
yetişemezsem?
Kudurdu.
Olmayacak abla. Olmayacak. Niye biliyor musun? Çünkü biz birbirimize söz verdik. Ve sen sözünü tuttun.
Kapatayım mı? 2 dakika yeter mi?
Senin için yumruklarını göze alan bir adamı sevdim.
Tamam yeter. Bana gönder onu.